Arkadaşlar merhaba. Kupa maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezonun bitimine de yaklaştık. 7 gün kadar kalmış. sıralamamızda biraz gerilemiş. 30. sıradayız. Bir gün kupa videosu atmadım diye de diğer oyuncular bizi geçmeye başlamış. Köstebek destesiyle de devam ediyoruz. İyice asıl desteme dönüştü. Bir önceki videoyu izleyenler de bilir. Ani ölüm turnuvasında buz ruhunu çıkarıp elektro ruhu eklemiştim. Baya bir çalışıyordu. O yüzden kupa maçlarında da kullanacağım. Hayaletle başlayalım. Bu oyuncu da domuzcuklar destesi oynuyordu. Dev iskeletli falan evet şimdi. Sadece büyü olarak okları var. Türk köste bir atsak. Normal kule birliğiyle oynadığı için duvar ikizleri tek başına da atabiliriz. Böyle bombacıyı atalım. Hem hayaleti var hem bombacısı var. Aslında kolay bir eşleşme değil. O hayalet bir kere vursun. İyi bir savunma yapalım. Domuzcukları da bekletiyor şu an. Bu arada sesim de tam olarak iyileşmedi ama geçiyor gibi. Videonun başında da hatırlatayım. Bu video like atarsınız ve kanala da abone olabilirseniz bana destek olmuş olursunuz. Zaten attığınız like'lar sayesinde bu video daha fazla kişinin ana sayfasına düşüyor. Ki her gün video atmam da aslında iyi oldu gibi şu an. Yani izlenmeler fena değil. Şöyle duvar ekipleri atalım. Ben daha az izlenebiliriz diye düşünmüştüm ama videolarda kaliteli şu anlık. İleride de böyle devam ederse her gün video atmaya devam edebiliriz. Böyle hayali atalım. Tankımız yok zaten. Bombacı attı da zaten ona hiçbir şey yapamazdı. Kuleye de vurmadı iyi ki. Oo. Ben buna test atmadan bir saldırıya geçelim. Kuleye tek atıyorsun hepsine zaten. Hızlı hızlı at tek. İşte böyle bazen bir anda atağa kalkmak lazım da sanki daha iyi yakalayabilirdik. Alan vuran çok kartı var. Neyse iyi bir ataktı. O vursun zaten sağ taraftan hasar almıştık. bu maç uzatmalara gitmez bu arada. Uzatmalara giderse kaybederiz. Şimdi iskeletleri de atabilir. Elektro ruhu attım. Tamam güzel. Dev iskeleti elinden çıkarması iyi oldu. Hemen temizleyelim testayla. Zaten iki kulede kitlendiği zaman dev iskelete pek yaşamıyor. Hemen tamam, bir köstebek. Tomruğu yetiştirebilseydik atardım. Tomruk gidene kadar zaten bombacı temizlerdi. Çok sağlam geldi. Sol tarafa hayalet atmak zorunda kaldım. O iskeletler kuleye kilitlenirse kaybederiz. Heh. Şimdi sol tarafa bakıyordum ama sağ tarafa da bombacıyı attım. Hemen bir baskı. İyi bir hasar vermemiz lazım. İkinci vuruşu da yaptı hayalet. Kösebek biraz daha vur. Şöyle çekelim kartları. Tesla da dayanamayacak. Şöyle bir de attım. Baskı yapalım. Bombacı çalış. Kapandı. Yok vurmadı da. Bir tane vursaydım en azından. Hemen bir Tesla. Hayaleti de attım. Bir kere vurdum bombacı. Büyük bir yok, sıkıntı yok. Zehir. Zehir'e de dönmemiz lazım artık. Yok oradan bir şey çıkmayacak çok. <laughs> Bayağı da iksir avantajında şu an. Hem vuramadık adam akıllı hem de sağlam geliyor. Maç gidiyor galiba. Sol tarafa vuru. Kitlenme kuleye. Tamam ha hala şansımız var. Ona bir şey gerek yok. Büyük büyüsü yok dediğim gibi. Çok iyi. Bir de tomruk. Okları çıkardı. İyi oyundu. Zehir atalım bitirelim başı. O ataktan sonra şansımızın döndüğünü hissettim de efsane geri döndük. Kartları hem iyi toplamıştı hem de evrimli iskeletler geliyordu. Ona rağmen harbiden güzel savunma yaptık. 29 kupa aldık. Hemen ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Golemci geldi. Kupası bizden çok da düşük değil. Bol şans diyelim. Hemen maça hızlı bir giriş yapalım köstebekli. Metada da çok fazla golem oyuncusu yok. İskelet kralı var. Köstebek için sıkıntı olabilir de sonuçta döngüye girmiyor. İskelet kralı elinde olmadan birçok kere yakalayabiliriz Köstebek'le. Hemen zehir atalım. Tomru atmamız lazım mecbur. Ana kuleye çekebilir. Duvar kicilere attım o yüzden. Elinde bir şey yok muydu acaba? Güzel vurduk. Şimdi ne yapacak? İkinci iksir toplayısını mı atacak? Yok golemle geldi. Şimdi savunmaya atmamız lazım. Köstebek atmanın hiçbir manası yok. Çünkü ne kulesini alabiliriz sağ tarafa atıp ne de başka bir şey yapabiliriz. Soldan atsak zaten daha büyük enayilik olur. O yüzden bu durumda savunma yapmamız lazım. Eğer bu desteği oynayanlar varsa onlar da savunma yapabilir bu pozisyonlarda. Şu tomruğu da atalım da gece yadısı ölsün. Güzel bir zehir attık. Bir de bu atmamız lazım. Çok temiz savunduk. Kulemize vuramadı bile. Biraz da baskı yapmak istiyorum. İksir toplayısı gelecek çünkü. Göz göre göre attı ama yapacak bir şey yok. Şu an iksiri bir falan. Hepsi vurdu. Bombacı kuleyi de alacak. Kuleyi de aldık erkenden. Bana yani seni severim de en yaptım bu kadar kolay kule verilmemeli. benim. Göz göre göre attı iksir orada. Bir de onun iksirken atmamış. İskelet kralı da zor yetişti de hayalet kuleye de falan da vurdu. Şimdi SC'yi döndürelim. İksir topliyesine zehir mehir atmadım. Gece cadısına saklıyorum onu. Bakalım. Bu çok kritik. Şimdi savunma yapmamız lazım. Yoksa zorlanırız. Yani kuleye verirsek sıkıntı. Şimdi zehir atalım. Bir de tomruk atacağım. Gece yadısı hemen ölsün çünkü. Sıkıntı çıkaracak. Hemen bir İkinci de döndürmemiz lazım. İlk önce bir bombacı. Tesla'yı dağıttım. attım. Gense'miz de hızlı dönüyor. Zehri atıp maçı bitirelim. Bombacıyı da atıp kartları çekelim. Onlar alamaz zaten. Erkenden bitirmemize rağmen yine de kaliteli maç geçti bence. Bir de çok doğru zamanlarda saldırdık. Bakalım kaç kupa alacağız. 27 kupa. Üçüncü rakibi bulduk. Tekrardan Luminary geldi. Kupası da bizden bayağı bir düşük. Geçenki videoda da denk gelmişti. Kaybedince hazmedemiyor. emhuca atmaya başlıyor da. Normalde toksik bir oyuncu değildi. İlk önce havanı oyalayalım. Tesla'yı dikeceğim. Normal havan gözümü korkutmuyor da evrimli havanı döndürünce sıkıntı. Hayaleti de attım. Bir tane koruma vuruyor. Keşke hayalet ona vursaydı ilk. Tersten gidelim. Aynı yerden gitmeyi pek tercih etmiyorum. Kartanın toplamasın. Oo, o nasıl okla? Kör olduk. <laughs> Çok iyi başladık. İyi avantaj sağladı bize bu. İki kere sektiriyor ya evrimli bombacı da. Durumu eşitledik. İksirimizin dolmasını beklemeye de gerek de yok. Duvar kişileri attım. Normal kule birliği kullanıyor. Okları da yok. Bir de tomruk atalım. Hasar almayalım sağdan. Hata kuralım hayaletle. Belki korumalar falan gelebilir. İskelet ejderlerini de kolay kolay durduramıyoruz öyle. Tank atmamız lazım. Tesla yatacaktım da onu evrimli havana saklıyorum. Bir de Ruh'u atalım. Şimdi evrimli havana döndürdü çünkü attığımda dikkatli olmamız lazım. Şöyle Tesla'yı attım. Bunu beklemiyordum. Havan alsa daha iyiydi de. Neyse. Bu da olur. Dikkatli oynamamız lazım. Hemen bir köstebek. Baskı yapmak istiyorum. Oklar gelebilir. Zehri de atmamız lazım. Yoksa iskelet kralın arkasında okçu çok çalışır. Güzel bir tomruk. O evrimli havan kuleye kilitlenmesin. Vuramaz herhalde artık. Sağ tarafı güzel temizledik. Okçudan hasar yiyoruz da biz atağa kalkalım. O kadar tam bir şey olmaz. Hemen bir zehir. Hayalet <laughs> kulede zaten alıyoruz herhalde. Hevrimli bombacıya gerek bile kalmamış ya son 15 saniye iyi oyundu. Maçı bitirdik. Bazen hasar gözün bak lazım. Tam güzel bir zamanda çıktık. Bravo diyor da bu yediremediğinden diyor üst üste diyor. Teşekkür edelim. O oklardan sonra zaten kazanmayı hak etmemişti de. üzülük yine çocuğu yapacak bir şey yok. Şimdi bir de gizemli kutu açalım. Videoda bu ikinci defa açıyorum da daha adam akıllı bir şey çıktığını görmedim. 10. sıraya da yükselmişim. Maçlara devam edelim de umarım Eragon gelmez. X'i bayağı bir anti bize. Neyse şöyle bulalım rakibimizi. Dördüncü rakibi de bulduk. Sonunda Muhammed Light'la da denk geldik. Son zamanlarda kupada denk gelmiyorduk. Kupamız neredeyse eşit. Hayaletle başlayalım. O da topçu birliği kullanıyor. Şu klasik hareketimi yapacağım. Hayaleti kuleye vurdurtmak için. Valkyrie geriye doğru çekiyorum. Bombacıyı da attım. Yer mi Muhammed Light? Öyle kolay kolay değil mi? Birçok kişiye tutturduk da. Gerçi biraz bariz de bravo diyelim yine. Hangi desteği oynuyor onu da çözmem lazım. Şöyle duvar yıkıcılar. Çok temiz savunduk. Yine aynı şekilde ataklara devam edebiliriz. Şöyle bir kösebek. Bir de evrimli bombacı. Güzel kestik. Tam kösebek biraz vuruyor. Geri dönüşünde iyi bir savunma yapmamız lazım. Tesliyi diktim. O da kösebek destesi oynuyor. Yenebiliriz. Tomruk katmadan. Tam çok iyi savunduk. Tomru atmayı bekleseydim hem hasar yerdik hem de bir iksir zarara geçerdik. Şimdi biraz daha bekleyebiliriz. Şimdi neleri vardı? Yaşlı yadısı, Valkür, Bomba Kulesi. Bombacısı falan yok herhalde. Olsa çıkarırdı. Köse bir geriye doğru attım. Küçük rensi varmış. Ona şimdilik bir şey atmayacağım. Zehir falan kullanmaya gerek yok iki dağıtmak zorunda kaldı. Bomba kulesi tam kesemedi. Şu an için iyi gidiyoruz. Hayaleti sağ tarafa kullandım. Bir de tombuk. Küçük prens kriyatı çok vurmasın. Tersten duvar yıkıcılar. Evrimli bomba çalışacak. İki kere sekti kulede. Tesla'yı diktim Valkyrie için. İyi hasar verdik bu arada. Şimdi goblinler gelebilir. Tomru atıyorum öncesinde. <laughs> Güzel tahmin ettik. Tamam zaten şu an öndeyiz bayağı bir. Biraz daha defansif oynayalım. Kartları topladı. <laughs> Yine sağlam savunduk. Şimdi atak yapabiliriz. bir de zehir. İksir çok kullandık ama iyi vurduk. Evrimli çarpmayı da atmasına rağmen neredeyse hasar almadık köstebekten. Savunmada kalacağım. O şimdi maçı kaybediyor ya agresif oynuyor evet. Zehir. Garanti oynuyorum. Bombacı'yı da attım. O çok iksir harcadı. İyi bir savunma yapalım. Geri dönüşünde kulesini alabiliriz. Bombacı da yaşıyor. Bir de Tomruk atalım. O hepsi vurdu. Çok iyi. Rahat kazandık Light'a karşı. Köstebek vs Köstebek'te. Bakalım kaçıncıyız. 30 kupa aldık. Nuha'da şu an 6. sıradayım. Light'ın bir sürü hesabı var zaten. Bir de önümüzde 5. Diğer hesabı. Yereldeki tablo da bu şekilde. Çok sağlam oyuncular geldi. Ona rağmen bence çok kaliteli maçlar çıktı. Bu video özel. iyi de bir like istiyorum. Abone de olursanız sevinirim. Belki bir maça daha girebilirim. Video daha uzun olsun diye istediğiniz gibi. Son rakibi de bulduk. Light'ın diğer hesabı geldi. Bol şans diyelim. Üst üste inebilecek miyiz? Kupası da bizden düşük. Bombacı ile başladım. Bu sefer farklı bir deste oynuyor. zehiri atalım hemen. Kişekçi görünce aklıma direkt binici destesi geliyor. Binici destesi oynamayı da seviyor. Testi atalım. tonluk tahmini yapalım. Ki bir de kulağ sarı parkını kapatmamız lazım. Düşman adancı de elinden çıkardı. Klasik minici deprem destesi oynuyor. Hayalet kuleye vursaydın iyiydi. Son anda vuramadın. Bir bombacı. Güzel korudu. Tombru atalım garanti olsun. Güzel. Henüz de sarı almadık. Bir de dikkat etmemiz gereken bir iki durum var. Evrimli fişekçiyi döndürdüğünde dikkat etmemiz lazım. Bir de Tesla'sız bizi yakalayabilir. 3 kart döngüsünden dolayı. O yüzden köse bir arada defansa kullanmamız gerekecek. Bekleyelim biraz. iksiri bizden önde. Şöyle bir ruh. Ya dediğim oldu. Hasar yemeyelim. Binci bir kere vurdu. Sağ tarafa bir şey atması lazım. Tessa varken de girmek istemiyorum. Biraz bekleyelim. 10 iksiri. Testa da o sıra kırılır. Şimdi atalım arkadan. 2x'e de giriyoruz. Agresif oynayalım. Hasar parkını kapatmamız lazım. Güzel bir tane goblin vurdu. Kötü bir binici. Zaten o evrimli bombacı kuleye vurmayacaktı. Baskı yapmaya devam edelim. Tesla tekrar kırılıyor. Duvar kişileri de atabiliriz. Kısır döngüye giriyorduk da Tesla'yı atmamız lazım. Düşü madencisinin canı çok. Güzel kurdu savunmayı da. Bir köstebek. Tesla'yı döndüremedik. O evrimli fişekçi çok sıkıntı. Bir hayalet. Bak vurdu biraz. Tesla da kırılmadı bir türlü. arkadan çıkalım duvar kıcılarla. Hayalet ikinci vuruş. Bir de zehir atalım fişekçi için. Sağdan da gidebiliriz. Daha fazla hasar vermiş olacağız. Evrimin bombacıyı soldan attım. Sebebi depremi var. Ve de şu attı sağ tarafa. Tomruk. Güzel bildik korumaları. İki taraftan da gidebiliriz duruma göre. Anı kuliye açtı. Köstebek atmaya gerek yok. Tomruk attım. Soldan da bir köstebek. Rahat savundu. Evrimli fişekçiyi de döndürdü. Köprüden basabilir. Şöyle bir ruh atalım. Tank olsun. Çok iyi. Tomruk tek atacak şimdi güzel topladı kartları. Zehir atalım. Artık zehire dönmemiz lazım. 3x'deyiz. Hasar farkını önce böyle kapatırız. Hemen bir Tesla. Güzel. Artık sağdan gitmemiz gerekli. Sadece gösteriş olarak atıyorum. Hayaleti bombacıyı falan. Hemen bir tomruk. Zehiri de bastım. vuramadık ama şu an öndeyiz. Hemen bir köstebek. Tekrar bir Tesla. Zehir'i beklettim. Şekçi de ölsün. Tamam son bir savunma. O binici vurmasın yeterli. Zaten bayağı bir öne geçtik. Zehiri de atalım şöyle. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Sonda çok iyi oynadık, iyi oyundu. Üst üste dünyanın en iyi oyuncusunu yendik. Sıralamada bayağı bir yükseldik bu arada. Bakalım ilk üçe falan girebildik mi? 24 kupa aldık. Çok sağlam maçlarda döndü. Şöyle günlüğü de göstereyim. Bütün maçları muhtemelen paylaşmam ama lightlı olanları paylaşmam lazım. Dünyada şu an dördüncü sıradayım. Bu video özel destek gelirse de böyle videoların devamı gelebilir. Gerçekten dünyanın en iyi oyuncusunu da farklı bir desteğiyle üst üste yenmem de harbiden çok iyi olay. Asıl destemle de oynamıyordum. Köstebek'le üst üste yenmem aşırı iyi oldu. Zaten daha önce de böyle bir video çekmemiştim. Video da aşırı uzun oldu. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.